Merhaba arkadaşlar. Bugün e, YouTube kanalı oluşturmada Kahoot'u anlatacağım size. Kahoot ne? Kahoot eğitimde ve iş dünyasında kullanılan oyunlaştırılmış soru cevap quiz platformu arkadaşlar. Katılımcılar telefon, tablet ya da bilgisayar kullanılarak canlı veya bireysel olarak quizlere katılabiliyorlar. Eğlenceli ve rekabetçi yapısıyla öğrenmeyi daha ilgi çekici hale getiriliyor. Kahoot nedir? Yılında Norveç merkezli olarak geliştirilen bir öğrenme oyunu. Öğretmenler, eğitmenler, şirket yöneticileri ya da bireyler tarafından bilgi ölçme ve öğrenmeyi pekiştirme amacıyla kullanılıyor. Katılımcılar genellikle çoktan seçmeli sorular, yanıtlar ve doğru ve hızlı yanıtlar puanlar kazanılıyor. Temel özelliklerine quiz hazırlama oluyor, Kahoot oluşturma yani. Kullanıcılar kendi quizlerini oluşturabiliyor. Her bir soru için zaman sınırı, resim, video ve ses eklenebiliyor. Sorular çoktan seçmeli, doğru yanlış, boşluk doldurma, anket vesaire oluyor arkadaşlar. Canlı oynatma var. Live mode yani. Sunucu bir oyunu başlatır ve ekranda sorun, sorular görülüyor. Katılımcılar bir pin kodu girerek oyuna dahil oluyor. Herkes eş zamanlı oynuyor. Hız ve doğruluk puan getiriyor. Kendi kendine oynama. Oyunu belirli bir süreliğine açık kalıyor. Katılımcılar istedikleri zaman girip oynayabiliyor. Özellikle uzaktan eğitimde sık kullanılıyor arkadaşlar bu. Skor tablosu ve geri bildirim var. Her soru sonunda sıralama ekranı gösteriliyor. Oyun sonunda en çok puan toplayan ilk üç olarak ilan ediliyor. Katılımcılar hangi soruda hata yaptıklarını görebiliyor. Kahoot'un alanları var arkadaşlar. Alan, eğitim alanı var. Öğrencilerin der, derse ilgisini arttırıyor. Sınavlarda hazırlık için kullanılıyor. Kurumsal eğitim, personel eğitimlerinde oryantasyon programlarında yer alıyor. Etkinlik ve oyunlar, doğum günü, yılbaşı gibi sosyal etkinliklerde bilgi yarışması olarak oynanabiliyor. Bireysel öğrenme, kişiler kendi bilgilerini test etmek için oynayabiliyor. Nasıl kullanılıyor? Evet, bu önemli arkadaşlar. Nasıl kullanılıyor? Kullanıcı tarafından oyunu hazırlayan yani kahoot nokta com adresinden giriş yapılıyor. İkincisi, Create seçeneğiyle quiz oluşturuluyor. Oluştur yani. Üçüncüsü, istediğimiz bir konuda kendimiz de seçebiliriz. Mesela ben oyun başladığında den girebiliyoruz arkadaşlar. Nasıl pin yükleniyor?
Kahoot nokta it adresine gidiliyor veya mobil uygulama açılıyor. Kendi telefonuma giriyorum ben burada. Sunucunun verdiği pin kodu giriliyor arkadaşlar. Pin kodu beş yüz on dokuz altmış elli iki. Oyun başladıktan sonra sorular ana ekranda, seçenekler katılımcının ekranında görünüyor. Örneğin böyle. Kahoot'un uygulama güvenlik politikası olduğu için oyun esnasında kayıt alamıyoruz arkadaşlar. Biz devam edelim. Ücretsiz ve ücretli sürümleri var arkadaşlar. Kahoot Free oynatıyor. Sınırlı soru türleri oluyor. Kahoot Plus Pro Premium var. Daha fazla katılımcı kapasitesi var. Gelişmiş soru türleri, açık uçlu bulmaca, ileri düzey raporlama ve analiz, ekip paylaşımı ve özel marka ekleme. Avantajları var bunların. Etkileşimli ve eğlenceli oluyor bu uygulama. Katılımcıların dikkatini topluyor, hızlı geri bildirim sağlıyor, mobil uyumlu oluyor, grup çalışmasını teşvik ediyor arkadaşlar. Dikkat edilmesi gereken hususları var. İnternet bağlantısı gerektiriyor. Süre sınırlaması bazı katılımcılar için zorlayıcı olabiliyor. Soru ekranı ana cihazda, cevaplar kişisel cihazda oluyor. Bu karışıklık yaratabiliyor arkadaşlar. Ve bitti. Teşekkür ederim.